Bu seride kadim mistik hikayelerle buluşacağız. Keyifli dinlemeler. Dingin Gölde Yansıma. Kadim zamanlarda dağların tepesindeki bir tapınakta yaşayan bir Tao ustası varmış. Bu usta çevresindeki köylerde bilge bir ruhani rehber olarak tanınırmış ve birçok kişi onun huzur ve bilgeliğinden etkilenirmiş. Herkes ona sorular sorar, hayatın anlamını, zorluklarla nasıl başa çıkılacağını öğrenmek için sık sık tapınağa gelir ve ona danışırmış. Bir gün tapınağa gelen genç bir öğrenci ustaya hayatındaki endişelerden, geleceğe dair korkulardan ve geçmişte yaptığı hatalardan bahsetmiş. Bu öğrenci sürekli zihninde dolanan düşünceler yüzünden huzursuz olduğunu söylemiş. Usta onu sakin bir şekilde dinlemiş ve ardından elini kaldırarak gölde küçük bir yürüyüş yapmayı önermiş. Tapınağın yanında dağlardan gelen pınarlarla beslenen büyük ve sakin bir göl varmış. Usta ve öğrenci göl kenarına varmışlar ve ustası ona şöyle demiş: "Şimdi dikkatle suya bak ve kendi yansımanı gör." Öğrenci gölün berrak sularına bakmış ve yüzünü suyun yüzeyinde net bir şekilde görmüş. Göl o kadar sakinmiş ki sanki bir aynaya bakıyormuş gibi yüzü gölün yüzeyine yansıyormuş. Ardından usta göle küçük bir taş atmış. Taşın suya düşmesiyle birlikte yüzeyde halkalar oluşmuş, su dalgalanmış ve öğrencinin yansıması kaybolmuş. Su yüzeyi bozulmuş, yansıma artık net bir şekilde görünmüyormuş. Usta, öğrencinin yüzüne bakarak gülümsemiş ve sormuş: "Su dalgalandığında ne oldu? Yansımanı görebildin mi?" Öğrenci şaşkın bir şekilde başını sallamış. "Hayır, dalgalar yüzünden yansımam kayboldu." Usta devam etmiş: "İşte zihnin de aynı bu göl gibidir. Endişeler, pişmanlıklar ve korkular zihninde dalgalar yaratır, tıpkı bu gölde olduğu gibi. Bu dalgalanmalar zihninin huzurunu bozar ve gerçekliğini bulmana engel olur." Sonra ustası bir süre beklemiş. Gölün yüzeyi yeniden sakinleşmiş, dalgalar yavaş yavaş kaybolmuş ve su tekrar durulmuş. Öğrenci yeniden yüzeyde kendi yansımasını görmeye başlamış. Usta elini göle doğru uzatarak şöyle demiş: "Bak, gölün yüzeyi tekrar dinginleştiğinde yansıman yeniden ortaya çıktı. Zihnini de aynı şekilde sakinleştirirsen kendi gerçeğini ve huzuru bulabilirsin." Zenren, zihnini şimdiki anda dingin tutmayı başaran kişidir. O, geçmişin pişmanlıkları veya geleceğin kaygıları yüzünden zihnini bulandırmaz. Gerçek huzur, anda kalmak ve zihni dingin tutmaktan gelir. Öğrenci, ustasının sözlerini anlamış ve gölün dingin yüzeyinde kendi yansımasını seyrederken anın huzurunu hissetmiş.
O andan itibaren zihninde dalgalar oluştuğunda bu dingin gölü hatırlamaya karar vermiş ve her zaman şimdiki anda kalmanın gücünü hatırlamış. Jenren, Taoist felsefede gerçek insan veya olgun insan anlamına gelir. Bu hikaye, Zenren'in şimdiki ana odaklanma felsefesini ve zihni dinginleştirmenin önemini anlatır. Göldeki dalgalar, zihindeki endişe ve kaygıların sembolüdür. Zenren, bu dalgalanmaları fark eder ve onları bastırmak yerine zihninin doğal bir dinginliğe dönmesini bekler. Tıpkı durgun bir gölde yansımanın net olması gibi, Zenren de zihnini huzurlu ve sakin tuttuğunda kendi içsel gerçekliğini görebilir. Bu hikaye, zihni anın içinde dingin tutmanın, geçmişe veya geleceğe takılmamanın huzur ve bilgelik getirdiğini öğretir. Taoist öğretide, tıpkı gölün yüzeyini bozmamak gibi, Zenren de kendi zihninde sakinliği sürdürmeye çalışır. Geçmişte olanlar veya gelecekte olacaklar üzerinde durmadan, şu anda ve burada olmanın gerçek huzura götüren yol olduğunu bilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızla katkı sağlarsanız sevinirim.